Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin iki yüz seksen üç T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin iki yüz seksen üç T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Çeyrek altın iki bin iki yüz elli yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin üç yüz beş T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Yarım altın dört bin beş yüz on üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin altı yüz yirmi dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın sekiz bin dokuz yüz bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin elli beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını dokuz bin yüz doksan iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin üç yüz otuz bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın dokuz bin yüz otuz üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin üç yüz seksen beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik dokuz yüz on sekiz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin on üç T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin üç yüz otuz dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin kırk altı dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.